Sakal diyorsun, kesemedim diyorsun.
Kesemedik hocam. Annemizle ilgili hastanedeydik. Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık hocam. Güzel bir süreç geçirdik. Hep böyle.
Kaç gün önce gelmiştin sen?
10 günlük, 15 gün içerisinde işte her şey gelişti.
Perşembe günü 15 olacak.
Buraya kaç gün oldu geleli?
Perşembe günü 15 gün olacak.
Ha, buraya kaç gün oldu?
15.
İlk geldiğimiz.
İlk geldim 15 gün oldu mu? O kadar oldu.
15 gün. Çok hızlı.
Wow. Ya yanlış bir hesap yapıyorsun.
Hayır. O kadar hızlı.
Yanlış değil.
Dur şeyden, telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum.
<laughs> 15.
15 gün oldu mu gerçekten?
Daha kısa da 15 gün yani.
Yok yok, Perşembe günü 15 olacak daha.
Geçen hafta değil, ondan önceki hafta mı gelmişti? Anladım. Ama karar verdik.
Yani karar verdik. Bu işin...
Kararda şey önemliydi. Konseyin kararı önemliydi.
Evet, evet.
Erken mide tümöründe çünkü ya burada kötü huylu bir şey var ya da yok. Kötü huylu bir şey yokken ameliyat olur mu olmaz mı? Bir de neresinde ameliyat olacak falan.
Evet.
Seninle ilk hemen konuştuk. Ondan sonra dedim anneyle gel görüşelim, ona göre plan yapalım dedik.
Karar verdik. Evet, evet.
Ha doğru, iki defa gelindiği için öyle oldu.
Evet hocam. İki defa geldik hocam.
Sen neler düşündün? Geldiğinden böyle havalı oturdun gene.
Aynı. Değil mi? Olmuyor işte.
Toparlayamadın mı böyle? Ha?
Toparlanırız be. Hemen birden geçmez. Ben zaten azıcımdır.
Ama sen ne zaman ameliyat oldun? Dün değil, ondan önceki gün. Değil mi?
Evet, evet hocam.
Heh.
Perşembe günü.
Sana meyve suyu da geldi.
Perşembe günü.
Oo.
Oy.
Bir yudum al hadi bakalım.
Dokanırsan.
Dokunacak hocam.
İşçilik muayyer yerine koyarsın mideyi yerine. He? <laughs> Dokunur diyor. İç bakayım şöyle. Can, benim de canım istedi.
Korkma sen, korkma. Hocam iş diyorsa içeceğiz.
Ha.
Ameliyat yapalım dedi. Karar verdik, yaptık.
Şimdi ne konuştuk? Normal koşullarda senin midende aslında çok erken mide tümörü vardı. Midenin çok erken vakaları, ben ameliyatının videosunda da anlattım. Dünyada önemli bir konsepttir. Bu hastalığın hep yıllardır erken teşhis, erken teşhis, erken teşhis, erken teşhis hayat kurtarır. Bu hastalıkta hep o konuşuluyordu ya.
Herhalde.
Bu erken teşhis, erken teşhis hayat kurtarır cümlesini tam sen yaşadın. Bu erken teşhisi en iyi mide grubunda Japonlar yaptı. Tabii onların videoda da anlattım, ameliyat videosunda. Onlar tabii ki tütsülenmiş balık vesaire ondan etkileniyorlar. Bir de onlar nükleer bomba çok etkiledi. Ve baktılar ki bu hastalığın önünü alamıyorlar. Bu hastalığın önünü alamayınca o zaman da erken endoskopilerle takip ettiler. İyi ki sen oğlunu hemen hızlıca baktırmış ve ondan sonra da hemen karar vermişiz.
Çok çok dolaştı yavrum, çok.
Ben çok başarılı olduğunu görüyorum.
İnşallah.
Şu an itibariyle 1,5 gün oldu aslında ameliyat olalı.
Evet.
Aynen.
Sadece dün ertesi gündü, bugün şimdi gastrektomi denen mide ameliyatından sonra 48 saat olmadan 36 saatte taburcu olursan, ondan sonra 36 saatte taburcu olduktan sonra da daha video çekilirken aman şov olsun içmiyorsun bu arada.
Aynen, aynen.
Hani kan şekerim düşmesin, halsiz hissetmeyeyim diye içiyorsun. Biraz vücut sıvısını alsın diye.
Aynen.
Yani onu bile içebiliyorsan demek ki çok motive edici, işçilik muayyer yani. Değil mi?
Yani o kadar
Şükür.
O zaman şu var, erken mide tümörleri. Ben çünkü kanser olmadığı için kanser demiyorum. Kanserleşmediği için tümör diyorum daha. Zaten öyle olsa terörist derim. Erken mide tümöründe bilinçli olan maden mühendisi, mühendisi en azından kafası belli bir sırayla çalışıyor. Proses kültürleri var, hep onu söylerim. Mühendislerin. Yani ondan sonra gidip de sana hani hadi bu işi yapalım demesi. Senin de şahsi olarak hani hatırlıyor musun burada bir en azından ya cumalar, perşembeler duamız olur diyordum. Hani benim burada hemen kendi evladın gibi kucaklama.
Aynen, aynen.
Onu da o sevgiyi alınca ben mecburen ameliyatta azıcık daha okşayarak yapıyorsun ameliyatı.
Aynen. Sağ ol yavrum. Allah razı olsun.
Sevdiğin insanın evinin sıvasını nasıl yapacaksın?
Yani. Herhalde.
Biraz da okşalayacaksın yani. Tataklı bırakmayacaksın sıvayı, değil mi?
dualarda bir kişi daha ekledi hocam.
Evet.
Bizi unutmuyordu zaten. Şimdi sizi de ekledi hocam.
Sağ ol.
Aynen, aynen.
Sağ ol.
Sağ olun. Elinize emeğinize sağlık hocam.
Allah razı olsun. Allah daima kolaylıkla versin yavrum.
Ameliyat nasıl hissettin? Ameliyata giderken güvenin iyiydi ama, değil mi?
Güvenim iyiydi. Orada sema mıydın? Ben
Yok.
Ameliyata girmeden önce sarıldım ben sana, haberin var mı?
ameliyattan çıktım. Ha, onu bilmiyorum.
Ameliyat masasına sarıldım ya.
Salladım.
Sarıldım.
Yalnız ameliyattan çıktıktan sonra benim tansiyon fırladı herhalde.
Ha.
Hemen böyle nefesim gitti.
Ha.
Sema mıydın o zaman?
Yok, o zaman ben yoktum.
Anam o zaman böyle.
O zaman ben yukarıya bilgi veriyordum. Uyandırılacak, yatırılacak artık diyordum.
Bana anlatıyordu orada.
O zaman çok fena oldu. Allah razı olsun, hepsi başıma toplandılar.
Evet. Tamam olsun, o saatte buradasın.
Yani,
Değil mi? Sen ameliyat videosunu seyrettin mi?
seyrettim. Sonuna kadar seyrettim hocam. Maşallahınız var. Bir sanat eseri gibi ve gözlerinizi bağlasak yapacağınız bir ameliyat gibi gördüm ben sizi. Maşallahınız var.
Değil mi?
Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. Gerçekten.
Beynimde öpüyorum ya.
Allah razı olsun. Eline koluna sağlık.
Evet.
Allah'ım her zaman her yerde başarılı etsin.
Evet. Sevgili dostlar, biz bugün farklı bir konseptle kendimiz zaten hep böyle bu sohbetimizi en azından hasbihal ederdik. Kardeşim çoktan çekim başladı. Ben başladığını fark edince bozmadım artık onun çekimini. Damdan düşenlerde bugün artık cumartesi Hamide teyze var yanımızda. Hamide teyze dünya tatlısı, Kırkağaç'tan bir teyzemiz. Kardeşi de benim kardeşim noktasında. Kalbi de gönlü de yüzü de bizgillerden bir yüz. Zeytinyağı çocuğu o da.
Ondan sonra ne yaptık? Perşembe günü ameliyat yapmıştık. Dün cuma. Bugün de buraya geldi. Bir gün kaldı tabir yerindeyse. Ameliyat olduğu gün sayılmaz bizde.
Aynen.
Evet, buyurun.
Ertesi gün bir gün kaldı, çıktı geldi. 2 gece uyumuş oldu. Ondan sonra iyi, başarılıyız. Mutlu olduk.
Başarılı.
Şükür, şükür.
Bir gece iki gündüz değil mi?
Evet.
İlk sabaha karşı gece geldiğini sayma.
Evet, evet, evet.
Bir gece iki gün. Vay, çok iyiymiş. Bugün de buraya geldi. Gelmiş geçmiş olsun dedik. Erken mide tümörü, erken vakalarda tabii bize hep zor vakalar geliyor. Onlarla çok uğraşıyoruz. Açılmış, kapanmış, zorlanmış. Ama kardeşim bilinçli olduğu için erken geldi. Mide tümörü. Hani mide kanserinde bile olabilir ama onun mide tümörüydü. Onu açıkça sana söylüyorum. Patolojide gelecek daha. Erken mide kanserinde, erken mide tümöründe gel hemen ameliyatı ol. Ondan sonra 48 saat sonra masada röportaj var. Ve 68 yaşında, 70 yaşında git eve keyfine bak. Yani Damdan Düşenler serisinde bu hikayeleri biz paylaşmak istiyoruz. Çünkü neden? Bu hikayeler çok kıymetli. Ama çok bilinçli olmak lazım. Çok akıllı olmak lazım. O videonun yayınlanması bile iyileşmeyi pozitif etkisi var bence.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Senin en azından özgüvenin var şu anda değil mi? Ne yapıldığını gözüne gördün.
Ha, aynen, doğru. Şimdiye kadar şeyinin ne yapılacağını sizin anlattığınız kadarıyla biliyorduk ama şu anda net olarak gördük.
Net olarak gördün. Evet. O mide ameliyatını da izleyin bence. Ben gelmiş geçmiş olsun diyorum.
Çok sağ olun hocam.
Patoloji sonucu da temiz gelecek. Bu iş oldu da bitti maşallah. Bir daha da artık kapat.
Allah razı olsun.
Ama sana bir tembihatta bulunayım şimdi. Literatürde çok azdır. Senin mideni kestim. Tekrar ucuca ekledim. Böyle endoskopist falan, gastroenterolog falan mideyi boru sallayıp da kamerayla bakarsa senin miden yerinde duruyor. Bu adam sana ameliyat yapmamış derse ben bugünden videoyu göster.
Hadi.
Saklayalım diye. <laughs>
Anladım. Videoyu saklayalım ona göre. Orijinal yaptım. Herkes gibi. Senin şu anda miden onun midesi, onun Feyza'nın, benim, herkesin midesi gibi.
Hiç sıkıntı çekmeyeceksiniz.
Öyle. Bugün kamerada Feyza, Feyza eline sağlık, titremiyorsun. Süpersin yani. Tamam. Bizim artık ekibin de hepsi, herkes yoldan geçen amca bize kamerayı tutsana falan. Prodüksiyon ekibi bizim doğaçlama, o anda kim varsa.
Bunları yapıyorsunuz ki bu halk bilinçleniyor. Bunları yapıyorsunuz ki bir şeyler öğreniyor.
Evet.
Yoksa bunu yaymak lazım.
Evet.
Yaymak lazım yani. Ben herkes bilsin, duysun diyorum hocam.
Doktor Talamus da aldım, okullara gönderdim.
Aldık onu ve herkesin okuması gereken bir kitap diyorum.
Evet. Ürün yerleştirdik çaktırmadan, fark ettin mi?
<laughs>
<laughs> Evet. Çok gelmiş geçmiş olsun.
Sağ olun.
Git eve güzelce dinle.
Elinize emeğinize sağlık.
Eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Bir daha kontrole geldiğin zaman daha cingıllı bir röportaj yaparız artık.
İnşallah.
Tamam.
O zaman inşallah kendime gelirim biraz.
Hadi bakalım. Evet, canım da daha 36 saat olmadı. Tabii böyle yorgunluk olacak o kadar ama en azından giymişsin eve gidiyorsun.
Aynen.
En azından biz burada seni zorluyoruz. Kızacaklar şimdi. Teyzeyi zorlamışsın 36 saatte orada konuşturacağım diye uğraşıyorum diye. Hepinize gelmiş geçmiş olsun. İnşallah damdan düşmezsiniz ama damdan düşecek olursanız iyi ellere, iyi kucaklara düşersiniz ki kolunuzu bacağınızı kırmazsınız diyelim. Hoşça kalın.